Heh. Hoş geldin Ekber Bey. Ben de seni bekliyordum. Hazırladın mı güzel cümleler, mafyatik mesajlar?
Geçmiş olsun demeye geldim Enver Bey. Yani büyük talihsizlik. Tam imzayı atarken... Hay Allah. Yani ayarlasam bu kadar olmaz.
Aynen ya, değil mi? Şerefsizin biri kumpas kursa bu kadar olur yani.
Enver Bey, ben bu konuda bilgi aldım. Sizin tırlarda gerçekten uyuşturucu varmış, yani kumpas değil. Bu durumda uzun süre içeride kalacaksın. Çocuğunun doğumunu da kaçıracaksın. Allah kimseye vermesin. Neyse. Benim yapabileceğim başka bir şey var mı Enver Bey?
Var. Bak telefonuna bir mesaj geldi. Onu bir açar mısın sevgili babacığım? Bizim çocukların atmış olması lazım. Ya bu akşam düğünden önce elime bir ses kaydı geçti. Ben birkaç kere dinledim ama çıkartamadım kim olduğunu. Bir de sen dinler misin?
Seyfullah, bu bize haraç vermeyen bir herif vardı ya. Polat mıydı adı neydi? Şişman Polat. Emir verdim. Çocuklar gebertti. Şimdi temizlik yapıyorlar. Git başlarına dur. Yarım yamalak yapmasınlar. Geçen sefer herifin kopan parmağını olay yerinde unutmuşlardı.
Başta çıkartamamıştım ama bu bayağı sensin ya. Bak şimdi görüyor musun? Hep benim adamlarım bana çok sadıktır diye gezersin ortalıkta ama Seyfullah biraz dayak yiyince hemen satmış seni. Tüh. En güvendiğin adamlarından da biridir halbuki. Beni çıkar. Suçu üstlenecek birini mi bulursun? Ne yaparsın? Orası beni ilgilendirmiyor ama beni buradan çıkaracaksın.
Aferin. Aferin Enver Bey. Çok güzel bir hamle yaptın. Rakiplerimin dişli olması bana keyif verir.
Çok mu mutlu oldun?
Çok. Peki ben seni buradan çıkardıktan sonra senin polise gidip o kaydı verip vermeyeceğini nereden bileyim?
Bak şöyle düşün. Ben senin gibi kaypak değilim. Beni çıkar, kaydı sileyim.
Ya bu klasik oluyor Enver Bey, yani güven bana. Peki. Peki.
Güvenilir düşmanım olması da bana zevk verir. İyi geceler Enver Bey.
İyi geceler Ekber Bey.
Görüşeceğiz.
Görüşelim.
Hamit, avukatı bulun. Suçu üstlenecek birini bulsun. Enver'i çıkarsın.
Tamamdır baba.
Hamit, bir de Seyfullah beni satmış.
Seyfullah'a ulaşamadık baba. Bugün işe gelmemiş.
Bulun onu.